Merhaba arkadaşlar. Biz Ela'ya lol bebekli uçan balon aldık. Diğeri kimin dersiniz? O da Demir'in. Demir'e götürüyoruz. Gel bakalım hadi. Demir'e de pijama maskeli aldık. Bakalım Demir sevecek mi? Ve bakalım Demir ne tepki verecek görünce. Pijama maskeli uçan balonu. Dikkatli ver eline, tamam mı? Uçarsa yakalayamayız anneciğim. Ellerine bağladık Ela'nın. Uçmasın diye uçan balonları. Bakın uçuyorlar. Ay yavaş. Evet, çal bakalım kapıyı. Demir. Sürpriz. <laughs> Ama dur, koparma, çıktı mı? Çıkarabildiniz mi? Uçar diye Demir koluna bağladık Ela'nın. Hadi içeri girelim, içeride açalım. Evet Demir, çıkarsın pijama maskeli balonu. Ela'nın koluna bağlı. Çıkar Demir. Çıkarabildin mi? Beğendin mi? Aa, yukarı kaçırdı, yukarı gitti. Yakalayabiliyor musunuz? Ela, heh, yakaladık.
Anne.
Ela'nınki çıkmıyor. Ne yapacağız şimdi? Onu ben çok güçlü bağladım. Yolda açıldı, kaçırmayalım diye. Dur çıkaralım. Bak, uçan balonlarınızı elinizden bırakmayın, yakalayamaz. Yukarı bir kaçarsanız yakalayacağız Demir. Ela bıraktı. Demir de bıraktı. İkisi de uçtu. Ne yapacağız şimdi? Yakalayın bakalım, yakalayabileceğiniz mi? Demir yakala. Yakalayabiliyor musun? Yakala bakalım. Ela sandalyeye getirmiş. Bakalım sandalyeyle yakalayabilecek mi? Anneciğim çok yukarıda, onu yakalayamazsın bence. Dikkat et. Bak ta tepeye kadar gitmiş. Uzan uzan uzan. <laughs> Hadi olacak. Yakaladı. Demir sen de yakala. Demir de yakalayacak şimdi. O da sandalyeye getirmiş. Evet, uçan balon yukarıda. Sen de yakala. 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 Aferin size. Uçan balonlarımızı yakaladık. <laughs> Gene kaçırdı Ela. Demir yine kaçırdı. <laughs> Yine mi alacaksınız sandalyeyle? Yine mi alacaksınız sandalyeyle? Önce kim alacak? Hadi yarışma yapıyoruz. Önce kim yakalayacak? Hadi. Hadi bekliyorum sizi. Hadi bakalım. Ela'nı yanlış yere koymuş sandalyesini. Demir doğru yere mi koymuş? Önce Demir aldı. Yaşasın. Demir kazandı. Ela sen de al annem. Bak sandalyeyi tam ipin altına koyman gerekiyor. Evet, oraya koyman gerekiyor.
Burası mı?
Evet orası. Al bakalım. Heh, oldu. Hadi şimdi tekrar oynayalım mı? Ay yine kaçırdı Ela. Dur ben sana onu alayım. Şimdi oyun yapacağız, tamam mı? İlk önce kim alacak onun oyununu yapacağız, tamam mı? Balonlarınızı bırakacaksınız. İlk önce kim alırsa birinci ona sürpriz vereceğim. Hadi bakalım hadi. Ela uzanıyor uzanıyor uzanıyor. Demir. Demir de uzanıyor. Hangisi alacak? Demir aldı. Demir birinci, Ela ikinci oldu. Bir daha yapalım o zaman. Bir daha. Hadi gelin gene balonlarınızı bırakın.
Ben bırakmam.
Demir artık oynamak istemiyor Ela.
Ben alırım.
Ela'nınki ta tepeye çıktı.
Bak Demir de bıraktı.
Ben de ki.
Hadi bakalım şimdi önce kim alacak? Ela hadi az kaldı Ela. Hadi Ela, hadi Ela, Ela. Evet bu sefer <laughs> Ela kazandı. Demir de kazandı. İkiniz berabere kaldınız.
Hayır, ben kazandım. Ben birinciyim. Ben birinciyim.
Hanginiz birinci? Bilemedim ben de.
Ben.
Bence bu sefer Ela birinci oldu. Demir, biraz önce Demir birinci olmuştu ama. Yine bu balonlar uçmuş. Yine sandalyeyle mi almaya çalışıyorsunuz <laughs> Demir? Bir oraya koyuyor bir buraya. Ela alamıyor musun? Bak Demir uğraşıyor. Sen de al.
Önce ben alacağım.
Bak ta tepede gördün mü? Ay Demir düştü. <laughs> Ay Ela alamıyor. Alamıyor. Demir mi alacak önce? Evet Demir aldı. Yine Demir birinci. Alkış Demir'e.
Hayır, ben bu oyunu oynayamayacağım.
Neden oynamayacaksın? Almak istemiyor musun balonu? Ben alayım mı? İyi ben alayım sonra oynayın o zaman, tamam. İkisi yan yana geldiler bak, lol bebekli, pijama maskeli. Yakalayın yakalayın.
Ben birinciyim.
<laughs> Hayır hayır ikiniz beraber aldınız. Bu sefer berabere kaldınız.
Hayır. Bir birinci.
Evet. Hadi Ela koş. Beklediğimiz dolap gelmiş. Yaşasın. Şimdi bu dolabı biz açalım, kuralım. İçine Ela'nın oyuncaklarını yerleştirelim. Başlayalım mı açmaya?
Evet.
Kutularımızı açtık. İçinden bu parçalar çıktı.
Ama anne anne.
Onları birleştireceğiz Ela'cığım. Burada da nasıl yapılacağına dair kılavuzu var. Bunları açacağız. İçindeki vidalarını buraya monte edeceğiz.
Dedi.
Ondan sonra çekmecelere oyuncaklarımızı dolduracağız.
Anne ay dolabı durdurmuşsunuz.
Evet anneciğim, dolabımızı kurdurduk. Şimdi oyuncaklarını Ela'nın düzenleyerek içine koyacağız. Ela oyuncaklarını dağıttın mı? Poşetlerden çıkardın mı? İnanmıyorum ya. Nasıl toplayacağız annem biz bunları? Ne zaman dağıttın sen bunları? Düzenleyici dolabımızı getirelim de raflarına yerleştirelim bari. Bir şeyleri koyalım yani, bir yerden başlayalım. İnanmıyorum. Evet çekmecelerimizi de aldık. En azından o küçük parçaları koyarız Ela. Bu küçük parçalar toplanır bari. Bebeklerini bir köşeye koyarız. Şimdi meyvelerinden başlayalım mı?
Anne bu en üstte değil mi?
Evet dolduracağız da koyacağız ama, tamam mı? Meyvelerimizden başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Anne önce düşük bebek.
Ay ne kadar tatlı küçük bebek. Diğerleri nerede? Onları da bulalım.
Adının aynısı.
Evet. Ela getirdim ben sana. Hadi bunları koy önce küçük bebeklerini madem ona. Daha küçük bebek var mı ki başka? Ela bak bu küçük köpeği de koyabilirsin.
Anne çok güzel sekiyor.
Ay hadi onları da koyalım. Küçük bebişi de koyalım.
Oh mi.
Tamam. Daha sonra bulursak küçük bebek tekrar koyarız. Hadi bunu. Tamam.
Tamam anne.
Şimdi meyveleri koyalım hadi. Meyveleri dolduralım içine.
Önce ananastan başlayalım.
<laughs> Ananastan mı başlayalım? Muzu koyduk, ananası koyduk.
Ay.
Aa, saç kurutma makinesinin <laughs> meyvelerin içinde ne işi var? Onu koymayalım.
Aa.
<laughs> Ben de yardım edeyim Ela sana. Yapamayacağız biz bu işi bugün hepsini. Meyveler de tamam. Daha sonra tek meyve çıkarsa yine koyarız, tamam mı?
Oldu.
Şamil sen de buraya.
Ela'cığım Şermin'i de oraya koyarsan bu yerdeki küçük bir sürü oyuncağı nereye koyacağız biz? Başka dolap mı alacağız? Ne yapacağız? Biz bugün bu işi hayatta yapamayız, ben sana söyleyeyim. Meyveleri koyduk. Şermin'i koyduk. Küçük bebekleri koyduk. Daha neler koyacağız bakalım.
Gel.
Evet koy anneciğim o eğitici puzzle'larımızı da buraya koyduk. Onu bir kenara koyalım, ayağımızın altında kırılmasın bari, değil mi?
Anne Barbie'nin
Barbie'nin dolabı karışmış hepsi. Elbiseler burada.
eşyalarına bak.
Barbie'si nerede?
Eşyalarına bakalım. Anne kendimize bakalım.
<laughs> Ela oyun oynamıyoruz anneciğim. Oyuncaklarını toplamaya çalışıyoruz. Şuraya bak, kaplumbağa bile ters dönmüş.
Anne kendine bak. Buraya satayalım.
Evet, Thomas'ı da oraya koyuyoruz. Thomas'ı da koy. Onun yanına bir şeyler koyabiliriz Ela. Boş kaldı çok.
Usta.
Bu son tabii. Onun yanına ne koyalım?
Bu da neyin?
Ne koyalım, ne koyalım onun yanına? Ela boş kaldı anneciğim o raf. Bir şey koyabiliriz oraya.
Hı hı.
Basket potasını koyalım mı? Gel basket potasını koyalım onun yanına. Evet, her şeyler dağılmış. Onu da koy.
Anne buraya olmaz.
Tren. Evet, Thomas'ın yanına koyalım onu da. Oldu. Ela o yazı tahtasını da koyabilirsin potanın yanına. Evet. Onu da koyalım. Ela cengalarını buldum. Gel onları da koy. Bir iki tane daha var orada galiba. Al onları da. Evet, onları da alalım.
Anne, anne,
Cengalarımız da hazır. Rafın birine koyabilirsin. Ela çiftlik evin de bozulmuş. Bakar mısın? Onu da yapalım bari, bir kenara koyalım. Çok güzeldi bizim bu çiftlik evimiz ya. Dolapları var, mutfağı var. Çok güzel. Hadi onu da yapalım bari. Çiftlik evimizi yaptım. Biraz parçalar eksik ama olsun. Ela onu da buradan kaldıralım.
anne ben çok yoruldum. Tamamını yarın yaparım.
Tabii zor geldi değil mi sana bunu yapmak?
Hı hı.
Ah Ela ah. Her yere dağıtmış dağıtmış, zor geldi. Birazını yaptık arkadaşlar.
Anne ben çok yoruldum artık yapamayacağım.
Yapamayacak mısın düzenlemeyi? Ya çok var burada oyuncak. Nasıl düzenleyeceğiz? Ne yapacağız şimdi Ela? Gel buraya.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Bu sefer burayı toplayamadım.
<laughs> Yarın yapacağız. <laughs> Ela'ya zor geldi, kaçtı. Hepsini dağıtmış oyuncakların, burayı yağmalamış resmen. Oyuncaklarımız dağılmış. Artık yarın devam edeceğiz düzenlemeye. Ne yapalım, gitti Ela. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça